Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Şimdi projemiz TÜBİTAK 4006 projesi kapsamında finansal okuryazarlık alanında bir proje hazırlamak için bir araya geldik. Yatırımlara dönüşmesi noktasında topluma kalıcı bir şeyler üretebilmek ve açısından çok önemlidir. Hem de sizin gelecekte finansal olarak rahat bir yaşam sürmeniz adına basın haberleri incelediğimiz zaman arkadaşlar yaklaşık olarak 2000 basına yansıyan bir konu var. 2013 ile 2020 yılları arasında 7 yıl boyunca para toplam tutar ise arkadaşlar yaklaşık olarak 12.800 lira bir para. Ama hiçbir yatırım aracında paranın ulaşabileceği rakam 15.666 liraydı. Yabancı para cinsinden bir yatırımda değerlendirmiş olsaydı 20 araştırmalarda arkadaşlar 2013 ile 2020 yılları arasında Bursa'da yaşayan bir vatandaşımız tasarruf değerlendirmiş olsaydı hangi rakamlara ulaşırdı? Borsa İstanbul'da değerlendirmiş olsaydı 15.600 lira gibi bir rakama tekabül ederken
Proje kapsamında Tasarruflar Yatırıma isimli şiirimizi arkadaşlarımızla hep beraber yazdık. Bu şiirimizi Ela arkadaşımız ve Suzan arkadaşımız bize okuyacaklar.
Tasarrufa, tasarruflar yatırıma, yatırımlar zenginliğe dönmeli yurdumda.
Yuvadır herkese, örtüdür mazluma, güç verir dünyaya yurdumuz Türkiye.
Gelirler tasarrufa, tasarruflar yatırıma, yatırımlar zenginliğe dönmeli yurdumda. Tasarruflar yatırıma, yatırımlar zenginliğe dönmeli yurdumda.
Hem tasarrufun yatırıma dönüşmesi hem ülkemizin ulusal ve uluslararası düzeydeki misyonunun vurgulanması noktasında daha kalıcı sözler ve kelimeler ile
Hocam şarkıya dönüştürebiliriz.
Şarkıya dönüştürebiliriz. Süper, güzel. Arkadaşlar elinize sağlık. Her şey çok güzel oldu. Artık projemiz bundan sonra başlıyor. Asiye'de şarkımızı söyletip bilim şenliğinde sergiliyoruz artık. Hepinizin emeğine sağlık. Harikasınız. Ekonomide tasarrufların yatırıma dönüşmesi gerekir. Yatırımların temel finansman kaynağı ülkedeki tasarruflardır. Bu noktayı vurgulama açısından ve özellikle alt yaş grubu, orta yaş grubu ve ileri yaş grubunun aklında kalabilmesi için de arkadaşlarımız, öğrencilerimizle beraber bir şiir oluşturuldu ve bu şiir de şarkıya dönüştürüldü.
Hiç israf etmeden, kaynaksız kalmadan, Her insan yatırım yapmalı yurdunda.
Umarız hem öğrencilerimiz için hem ülkemiz için kalıcı etkiler üretecek bir noktaya gelir, bir farkındalık üretmiş oluruz. Tasarruflar Yatırıma Dönmeli projemiz kapsamında hazırladığımız şiirimizi, sizlerin de yoğun emek ve desteğiyle hazırladığımız şiirimizi son şeklimizi verelim. Burada gözden geçirelim. Eksiğimiz mi var, fazlamız mı var? Ya da öğrencilerimiz bundan çok etkilendiler özellikle. Bu şarkımızı ve bu şiirimizi erişebildiğimiz kadar çok insana erişerek kalıcı ve bir etki üretmesi yonunda çabalarımız devam edecek sonuna kadar.
Projelerimiz 12 projemiz 2 gün boyunca sergilendi.
Bu konuda halk olarak, öğrenciler olarak çok bilinçlenmemiz gerektiğini düşünüyorum. Konuyla alakalı çalışmalar yürütüyoruz. Yeterince yol kat ettiğimizi düşünüyorum. Yani çok faydalı oldu.
Hocam başlığımız tasarruflar yatırıma dönmeli yurdumda hocam.
Tamam.
Ben bir örnekle anlatacağım hocam size. 7 yılda biriktirdiği parayı öz çekim yaptık.
Bu projedeki asıl amacımız ise gelirlerin tasarrufa, tasarrufların yatırıma, yatırımların da zenginliğe dönüşmesidir.
Tasarruf değil de yatırım araçlarını kullansaydı hocam.
Evet.
Turkuaz renkte göründüğü gibi sarı olan altına yatırsaydı hocam 43.318 TL'si olacaktı hocam.
Tamam.
Kırmızı olana yatırsaydı hocam 73.000, yani kırmızı olan Amerika teknoloji
Mi yoksa yatırımın başka şeylere gitmesi mi?
Bence paranın değerinin düşmesi.
Tamam. O zaman
İsraf etmeden, kaynaksız kalmadan. İsraf etmeden, kaynaksız kalmadan.